Tefte darbukada yani akıl almaz bir sakinlik oluyor. Çok iyi çalıyorlar. <laughs> O niye öyle acaba? Usul öyle mi?
Bütün heyecanlarını ellerine veriyorlar. Öyle diyorlar. <laughs>
Evet. Evet, çok çok güzel. <laughs>
Öyle açık.
Yok, güzel bir benzetme yani. Evet. Böyle inanmalıyız yani.
Öyle inanıyor.
Evet. Olur canım, niye olmasın yani? İlk başta böyle mantıksız gibi geliyor ama <laughs> biraz düşünürsek, değil mi? Niye olmasın diye insan düşünüyor. Ya da en azından öyle düşünmemiz gerektiğini insan düşünebiliyor yani. Güzel.
Adamın söylediğini aktarıyorum.
Ne?
Onların söylediğini aktarıyorum.
Ha, onlar söylüyorlar. Daha güzel. <laughs> Maşallah. Evet. Yok abi, nerede kesersen o kadar faydalı olur. <laughs>
İnşallah.
Olay dal budak saracak, aman gözünü yiyeyim yani. Ben zor tutuyorum kendimi zaten.
İnşallah.
<laughs>
Evet.
Evet.